Bugün eğitim hayatımda çok önemli dönüm noktası olan ve belki de bugünlere gelmemi sağlayan o en önemli kilit taşını koyan, çok çok değer verdiğim Yasemin öğretmenimin emekli olduğunu öğrendim. altıncı sınıfa geri döndüm. Bütün bu geçmişteki yıllar gözümün önünden aktı gitti ve altıncı sınıfa geri döndüm. Yasemin hocamın yüreğime dokunup bana başarı duygusunu tattırdığı o döneme geri döndüm. Ve çok düşündüm. Dedim ki ya öğretmen olmak ne demek? Yarın öbür gün Yasemin Hoca gibi emekli olduğumuzda ya da göçüp gittiğimizde geride ne kalacak? Aktardığımız bilgiler mi? Öğrettiklerimiz mi? Bunlar mı kalacak diye düşündüm. Sonra fark ettim ki hiçbir şey kalmıyor. Yasemin Hoca'nın bana öğrettiği bilgilerin hiçbirini hatırlamıyorum. Ya da onlarca öğretmenimin bana öğrettiği bilgileri hatırlamıyorum. Bilgi öğrenmek zaten birinin size aktarması değil, kendi öğrenmenizi öğrenmeniz. Nasıl öğrendiğinizi öğrendikten sonra bilgiyi zaten sürekli kendiniz öğreniyorsunuz aslında. Fark ettim ki bunlar değil geride kalan. Geride kalan tek şey öğrenciye Yasemin Hoca gibi dokunabilmek. Öğrencinin yüreğine dokunabilmek. Bize öğretmenlik öğretilmiyor. Üniversitelerde öğretilmiyor. Tabii öğretmenlik öğretilebilecek bir şey de değil. Atandıktan sonra yavaş yavaş kendiniz öğreniyorsunuz aslında ama hayatın içinde o karmaşayla beraber, sürekli koşturmacayla beraber, sürekli derse gir çık, bilgi anlat çık, bilgi anlat çık olayına dönüyor öğretmenlik. Belirli bir süre sonra egosu tavan yapmış, sözlü notlarıyla öğrenci korkutan ve hiçbir şekilde öğrenciye dokunabilme kaygısı gütmeyen, öğrenciye dokunabilmek için çırpınmayan öğretmenlere dönüşüyoruz. Öğretmenliği unutuyoruz. Öğretmenliği sadece bilgi aktaran birileri olarak düşünüyoruz. Evet, Yasemin öğretmenim. Bugün tekrar öğretmenliğin ne demek olduğunu bir kere daha hatırladım. Belki bugün emekli oldun ama bil ki yaktığın ışık benim ve yüzlerce kişinin aydınlanmasını sağladı. Daha da binlerce kişinin aydınlanmasını sağlayacak. Emekli olmak öğretmenliğin bittiği anlamına gelmiyor. Çünkü öğretmenlik hiçbir zaman bilgi aktarmak değildir. Biliyorum ki siz hala öğretmen olarak devam edeceksiniz. Bilin ki siz çok değerli bir öğretmensiniz. Her öğrencinin rastlayamayacağı çok değerli bir öğretmensiniz. Bizler öğretmen olmayı unuttuk. Öğretmen olmayı hatırlamamız gerekiyor. Öğretmenim ben egosundan sıyrılıp, öğrencilerle aradaki duvarları yıkıp, öğrencilerin yüreğine dokunmaya çalışan, Kaygısı fazla derse girip para kazanmaktan ziyade okula gidip hangi öğrencime dokunabilirim olan öğretmenlere selam olsun. Pes etmeyin. Bugün emeğinizin karşılığını alamasanız da yıllar yıllar sonra o dokunduğunuz öğrenciler size karşılığını verecek. Yasemin Hocam, yolunuz açık olsun.